Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp ve Dead Cells oynuyoruz serimizin beşinci bölümüyle bir kez daha karşınızdayım. Ee, bir önceki run o kadar iyi bir run geçmemişti açıkçası. Yani çok memnun değildim ama olan oldu. Sonuç itibariyle Old Sewers'a kadar gittik ama boss'u kesecek vaktimiz olmadığından e, teleport upgrade'ini alma fırsatımız olmamıştı. Onu halledeceğiz bu sefer inşallah. En azından amacımız o. Yani gideceğimiz yerin e, Old Sewers olacağını eklemiş olayım, söylemiş olayım. Evet, ee, bilemiyorum. beşinci bölümünü çekiyorum. İlk kez, ya ilk kez değil gerçi ya. Şeyi oynamıştım. Ne yapıyorum abi? Hop, şunu da temizleyeyim. Bir saniye. Evet. Ee, ilk kez beşinci bölümüne kadar bir oynuyoruz serisi yaptım diyecektim ama tabii ki ilk yaptığım Spec Ops The Line'ı e, unutarak söyledim bunu. O da gayet uzun, gay- e, başından sonuna kadar oynadığım hikayeli bir oyundu. Eğer bakmadıysanız ona da göz atın tabii. E, ama Dead Cells'de tabii şeyde kendi ya oyun olarak beni sarmasından kaynaklı olarak bayağı uzunca bir süre oynadığım oyun haline geldi. Bilmiyorum siz bu durumdan ne kadar memnunsunuz. Memnunsanız da söyleyin, değilseniz de söyleyin. Ee, o Force Shield. Tamam, güzel. Yeni bir tane de silah şeyi buldum. Ee, ne derler ona? Silah tarifi. Blueprint. Ulan tarif dedim ama ya neydi o şeyin adı? Neyse, çok hatırlayamadım. Üf, çok uğraştırdı. Ama güzel, sevdiğim bir silah çıktı en azından. Toxic Sewers. Toxic Sewers'e gideceğim zaten yine yanılmıyorsam. Ya da belli de olmaz, dur bakayım.
<laughs> Şunu bunun yerine mi alsam? Alayım. Şuradan şu abiye de yürüyeyim de. Ha tamam, bunu zaten gittik. Şuradan devam edelim bakalım. Yolumuzun devamında ne göreceğiz? Ha nihayet. Oo. Peki. Yakabiliyoruz artık bunun sayesinde düşmanlarımızı. Evet. Ee, söyleyecek bir şey var mı aklımda? Yok açıkçası. E, siz ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Keyifler nasıl? Görüşmeyeli. Onlardan bahsedin ara sıra. Ya of, niyeyse teleporter'da mı çıkmadı? Bir şey, bir gariplik var haritada. İlginç. Saçma sapan, hani te- normalde teleport olup gidebileceğim pek çok yere yürüyerek gitmek durumunda kaldım. O yüzden birazcık sıkıcı bir bölüm oldu galiba. Ya oluyor en azından ilk, e, ilk harita itibariyle. Artık kusura bakmayın gözümden de kaçtıysa. Falan filan. Toxic Sewers'a gidelim. Hayatımıza devam edelim bakalım. Evet. Ee, bu da çıkmış oldu. Force Field when you appear falan filan. Tamam, önemli değil o. Ha, şuraya altı tane bundan vereceğiz. Broadsword'da böylece artık oyunumuzda karşımıza çıkma şansı olacak. Şunları da alayım. Oo, direkt şeyi de verdi. Şunun yerine koyayım hadi bakalım. Gördüğünüz üzere çok sağlam bir kılıç Broadsword. Enerjimizi dolduralım. Bir sonraki bölüme geçelim. Evet. İnşallah şöyle güzel bir run olur da şu Old Sewer'daki boss'u kesme fırsatımız en azından bu sefer. Abi. Bunları güzel ayarlayabilir miyim acaba? <laughs> Yani.
Abi ayarlayamıyorum, şeyi ayarlayamıyorum. Ya saçma sapan gene bir sinir bozucu run oluyor. Bu neymiş? Horizontal turret. Güzel bir upgrade o da. O da güzel bir upgrade. Bu nedir ya? İlk kez bu kapıyı gördüm. Hmm. İlginç. Daha ileride herhalde e, daha kolay şey yapmamı, hani seyahat etmemi bir noktadan bir haritadan bir haritaya e, şeyler olacak herhalde. O kapıyı yeni gördüm. Yeni eklenmiş bir şey, bir şey bile olabilir açıkçası. İlginç. İlginç. Allah! Dur şurada bir enerji basayım da saçma sapan ölmeyeyim. Daha erken gelecektik. Gelemedik tabi. Oraya nasıl giderim? Oraya gidebiliyormuşum zaten otomatik olarak. Güzel. Şunu alayım bir. Birazcık ne böyle iki falan filan. İyi, güzel. <laughs> Broadsword'la bayağı canını okudum adamların. Aa, tek atıyor. Okçulara tek atıyor en azından. Yani düşük levelli arkadaşlara. Hmm. Buradan nereye gidiyoruz? Haritaları bayağı büyütmüşler. Yani bu gerçekten bu kadar büyük değildi bu haritalar.
Ben şaşırdım açıkçası bu kadar detaylı ve büyük haritalara denk gelmeye. Ee, oha bu nedir arkadaş? Burada boss savaşı bile yapılır. Koysalar yani. Koyarlar. Oğlum bu ne? Şu sol tarafta bir şey var mıydı acaba? Ya dur eyvah ya. Gizli mizli bir şey de yokmuş. Adam öldürdük. Neyse. Rampartı falan bulacağız herhalde burada. Yo bayağı. Ay ay. Tamam güzel. Önemli değil. Şuraya geri döneyim. Buradan o tarafa geçerim. Daha kolay olur. Şuradan devam edeyim. Evet. Burası açıkmış. Niye buraya gidemedim? Neyse. Ulan. Abi orada bir şey var. Bak bir şeyi kaçırdım herhalde. Sol taraftaki şeyi de gördüm ama zaten sıkıntı yok. Ha. Bir tane daha bir şey olsun. Şunun yerine gelebilirsin güzel kardeşim. Var mı bir şeyler? Yok. Old Sewers. Tamam. Old Sewers'ı bulmuş olduk böylece. Ee, ama bana lazım olan şey... Hızlıca şöyle gideyim. Şuradaki e, dükkana bir bakayım. Mesela bu neymiş? Lazım değil. Hmm. yedi bin yüz on alabilirim. beş bin beş yüzü de bunu alabilirim. Sanıyorum ki şunu almak daha mantıklı olacak. Neye göre, kime göre? Şunun yerine aldım. Tamam olur. Aa dur, oradan soldan gidiş vardı. Abi amma büyütmüşler haritaları be. Ha, Rampart'ta buradan gidiliyormuş. Yok, Curse'ı zaten almayacağım. Nope. Zaten hani hayatta kalmakta güçlük çekiyorum. Bir de <laughs> yapmayacağım öyle bir şey. Daha şuraya geri döneyim. Şuradan bir de aşağıya ineyim. Her şeyi görmekte yarar var.
İnanılmaz. İnanılmaz. Evet arkadaşlar, saçma sapan öldüğüm bir Dead Cells bölümünün daha sonuna geldik. Resmen moralim bozuldu. Ee, ya ulan neyse, olur, oluyor böyle, yapacak bir şey yok. Ee, iyi de gidiyordum aslına bakarsanız ama Dead Cells gördüğünüz üzere hata affeden bir oyun değil. Ee, şimdilik benden bu kadar diyelim. Bir sonraki bölümde yine bir araya geliriz. Her zaman gibi videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bana en büyük desteği göstermiş olursunuz. Ee, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.